MENEKŞE'NİN KADINLARINDAN YILBAŞINA ÖZEL SERGİ. Menekşe Kadın Eğitim Merkezi'nde eğitim alan kadınlar tarafından yılbaşına özel olarak hazırlanan Kokina Şenliği sergisi, Çorlu'da bulunan bir alışveriş merkezinde vatandaşların yoğun katılımıyla gerçekleştirildi. Yılbaşı atmosferini yansıtan sergi, hem el emeği ürünleri hem de renkli görüntüleriyle dikkat çekti.
Ev hanımlarına güzel bir fırsat tanındığı için çok teşekkür ediyoruz. Bizlerin boş zamanlarını böyle güzel el emeği, göz nuru ürünlerimizle çok güzel şeyler çıkarttığımıza inanıyorum ve devamını diliyorum. Çanta, gözlük kılıflarımız, yastık kılıfı, runnerlar, el işi olarak ne düşünebiliyorsanız hepsi elimizde mevcut. Çalışmamız güzel bir hızla devam ediyor. Hani 3 ay içerisinde çok güzel işler başardığımıza inanıyorum.